Yapay zeka mimarlığı nasıl yeniden şekillendiriyor? Yapay zeka, hayatımızın birçok alanında olduğu gibi, köklü bir dönüşüm potansiyeliyle mimarlık dünyasına da hızlı bir giriş yapıyor. Tasarım sürecinden inşaata, bina yönetiminden sürdürülebilirlik çözümlerine kadar geniş bir yelpazede yenilikler vadeden yapay zeka, mimarları daha verimli, yaratıcı ve çevreye duyarlı projelere imza atmaya teşvik ediyor. Peki, yapay zeka mimarlık alanına tam olarak ne gibi yenilikler katacak? Tasarım süreçlerinde devrim, generatif tasarım ve optimizasyon. Yapay zekanın mimarlığa en çarpıcı katkılarından biri, generatif tasarım yetenekleridir. Geleneksel tasarım süreçleri, genellikle deneme yanılma ve yinelemeli yaklaşımlara dayanırken, yapay zeka algoritmaları belirli parametreler doğrultusunda binlerce farklı tasarım varyantını saniyeler içinde üretebilir. Mimarların tek bir konsept üzerinde takılı kalmak yerine, çok daha geniş bir tasarım spektrumunu keşfetmesine olanak tanır. Yapay zeka, aynı zamanda bu tasarımları performans kriterlerine göre optimize ederek en uygun çözümleri sunar. Örneğin, bir binanın güneş ışığı alımını, rüzgar direncini veya enerji tüketimini maksimum düzeye çıkaracak formları veya malzeme kombinasyonlarını otomatik olarak hesaplayabilir. Hem zaman tasarrufu sağlar hem de insan gözünün fark edemeyeceği potansiyelleri ortaya çıkarır. Veriye dayalı analiz ve akıllı planlama. Yapay zeka, büyük veri setlerini analiz etme ve bunlardan anlamlı içgörüler çıkarma konusunda eşsizdir. Mimarlıkta bu, arsa analizi, iklim verileri, şehir planlama düzenlemeleri, kullanıcı davranışları ve hatta sosyoekonomik faktörler gibi karmaşık verilerin değerlendirilmesi anlamına gelir. Yapay zeka destekli araçlar, bir projenin potansiyelini veya kısıtlamalarını çok daha hızlı ve kapsamlı bir şekilde belirleyebilir. Örneğin, bir bölgedeki yaya trafiği yoğunluğunu tahmin ederek ticari alanların konumlandırılmasına yardımcı olabilir veya geçmiş deprem verilerini analiz ederek yapısal güçlendirme ihtiyaçlarını öngörebilir. Bu veriye dayalı analizler, daha bilinçli ve riskleri minimize eden kararlar alınmasını sağlar. Otomatik belgeleme ve inşaat süreçlerinde verimlilik. Mimarlık pratiğinin önemli bir kısmı, detaylı çizimler, şartnameler ve üç D modeller gibi kapsamlı belgelerin hazırlanmasını içerir. Yapay zeka, bu belgeleme süreçlerini otomatikleştirebilir ve insan hatası riskini azaltabilir. Örneğin, tasarım değişiklikleri yapıldığında, yapay zeka otomatik olarak ilgili tüm çizimleri ve listeleri güncelleyebilir. İnşaat alanında ise, yapay zeka destekli robotlar ve dronlar, sahadaki ilerlemeyi izleyebilir, potansiyel sorunları tespit edebilir ve hatta hassas montaj görevlerini yerine getirebilir. Şantiye yönetimi, malzeme akışının optimize edilmesi ve iş güvenliğinin artırılması gibi konularda da yapay zekanın katkıları büyük olacaktır.
Akıllı binalar ve sürdürülebilirlik. Yapay zeka, binaların yalnızca tasarlanması ve inşa edilmesi aşamasında değil, aynı zamanda işletilmesi ve yönetilmesi aşamasında da kritik bir rol oynar. Akıllı bina sistemleri, yapay zekadan güç alarak enerji tüketimini optimize edebilir, iklimlendirmeyi otomatik olarak ayarlayabilir, güvenlik sistemlerini yönetebilir ve hatta arızaları önceden tahmin edebilir. Binaları daha enerji verimli, konforlu ve güvenli hale getirir. Sürdürülebilirlik açısından bakıldığında, yapay zeka, binaların karbon ayak izini azaltmak için enerji modellemesi, malzeme seçimi ve atık yönetimi gibi alanlarda değerli bilgiler sunar. Ayrıca, kentsel ölçekte akıllı şehir çözümlerinin geliştirilmesine de katkıda bulunur. Yaratıcılık ve insano-yapay zeka işbirliği. Yapay zeka her ne kadar güçlü yeteneklere sahip olsa da, mimarların yaratıcı vizyonu ve sanatsal dokunuşu vazgeçilmezdir. Yapay zeka, mimarın yerini almak yerine, onun bir işbirliği ortağı olarak konumlanacaktır. Sıkıcı ve tekrarlayan görevleri üstlenerek mimarların daha karmaşık ve yaratıcı problemlere odaklanmasını sağlayacaktır. Mimarlar, yapay zekanın sunduğu geniş tasarım seçeneklerinden ilham alarak kendi özgün fikirlerini geliştirebilir, sanatsal ifade ve estetik kaygılarla tasarımları şekillendirebilirler. İnsan yaratıcılığı ile makine zekasının birleşimiyle daha önce hiç görülmemiş mimari eserlerin ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Yapay zeka, mimarlık mesleğini temelden değiştiren güçlü bir araçtır. Bu dönüşüm, mimarlardan yeni beceriler edinmelerini ve teknolojiye uyum sağlamalarını gerektirecek. Ancak yapay zekanın sunduğu fırsatlar, daha verimli, sürdürülebilir, fonksiyonel ve estetik açıdan daha zengin yapılar inşa etme potansiyeliyle, mimarlık dünyası için heyecan verici bir geleceğin kapılarını aralıyor.